İngiltere ve dünyadan gelişmeler 4 Aralık 2023 GIKDER Haber Bülteni. Hükümet, ülkeye göçmen girişini engelleme amacıyla yabancı işçilerin çalışma vizesi alabilmeleri için gereken asgari ücreti neredeyse iki katına yükseltti. Tier 2 çalışma vizesi olarak da bilinen sponsorlu vasıflı işçi vizesi alabilmek için asgari yıllık maaş 26.200 bin sterlinden 38.700 sterline yükseltildi. İngiltere'de 1300'ün üzerinde sanatçı ve kültür sanat sektörü çalışanı Batı ülkelerindeki kültür kurumlarının Filistinlilerin sesini bastırdığını belirterek tepki gösterdi. İsrail'in aşırı sağcı hükümeti açıkça etnik temizlik çağrısı yapıyor denilen mektupta insani ihtiyaçların bir silah gibi kullanıldığına dikkat çekildi. Artists for Palestine grubunun konuya ilişkin açıklamasında Filistin'e destekleri nedeniyle sanatçıların sergilerinin iptal edildiği, film kadrolarından çıkarıldıklarına dikkat çekildi. Gazze'nin güneyine dönük kara harekatını genişleten İsrail askerleri ise Batı Şeria'da da çok sayıda eve baskın düzenledi. En az 60 kişi gözaltına alındı. Geçici ateşkesin son bulmasının ardından 800'ü aşkın Filistinli katledildi. Çok sayıda kişinin ise enkaz altında kaldığı belirtiliyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.